Merhaba değerli izleyenler. Aksaray'da haberin merkezi Aksaray Son Dakika Haber Merkezi'ne hoş geldiniz. Yine ilginç bir haberle karşı karşıyayız. Dün yayınlamış olduğumuz kardeşi FETÖ'den ceza aldı, kendisi AKP'de siyaset yapıyor başlıklı videomuzu biraz daha genişletiyoruz ve olayın derinliklerine iniyoruz. Kimdi bu olay? Eskil İl Genel Meclis Üyesi, AKP İl Genel Meclis Üyesi Necip Çeçen. AKP'de siyaset yaparken kardeşi MC ise FETÖ'den 7 yıl hapis cezası almıştı. Haber merkezimiz biraz daha araştırdı ve çok ilginç detaylara ulaştı. Hatta ağzınızı açarak izleyeceğiniz, şaşırarak dinleyeceğiniz bir haber. Necip Çeçen'i ilk olarak AKP tarafından düzenlenen Halk Günü'nde Vatandaş Konuşuyor Başkan Dinliyor programında Eskil Belediye Başkanı Mustafa Zavlak'ın yanında bir vatandaşı canı yanan, evi yıkılan bir vatandaşı yalancılıkla suçlayan Necip Çeçen'i oradan hatırlıyoruz. Aslında biraz daha geriye gidersek Necip Çeçen'i o evlerin yıkıldığı anda telefonu kapattığından da hatırlıyoruz. Sadece Necip Çeçen değil. O bölgeden seçilen İl Genel Meclis üyelerinin telefonlarını kapattığını, Belediye Başkanı Mustafa Zavlak'ın korkarak telefonu kapattığını da hatırlıyoruz. Ve vatandaşı yalancılıkla suçlayan Necip Çeçen'i bir araştırdığımızda kardeşi MÇ'nin 7 yıl FETÖ'den ceza aldığını, dün kardeşi FETÖ'den ceza aldı, kendisi AKP'de siyaset yapıyor başlıklı videomuzda yayınlamıştık. Bugün ise Necip Çeçen'in kardeşinin yanı sıra amcasının kızı MÇ'nin de yurtlarda o terör örgütünün abla olarak tabir edilen görevlerinde bulunarak ablalık görevinde bulunduğu, yine Necip Çeçen'in BÇ isimli amcasının oğlunun bankadan ki görevinden uzaklaştırıldığı, FETÖ nedeniyle uzaklaştırıldığı gelen iddialar ve bilgiler arasında. Bir diğer iddia, aslında bunu Eskil kamuoyu biliyor fakat Çalışanların sigortasının olup olmadığını bilmiyoruz. Sigortalı mı çalışıyor, sigortasız mı çalışıyor? Fakat şunu çok iyi biliyoruz. Necip Çeçen'in iddialara göre, söylüyorum tırnak içerisinde iddialara göre Necip Çeçen'in Eskil'deki veteriner kliniğinde çalışanlarının FETÖ'cü, FETÖ'den ceza aldığı ya da FETÖ'den uzaklaştırma alanların çalıştırıldığı Eskil kamuoyu tarafından da bilinmekte. Fakat hiç kimse bunu yüksek sesle dile getiremiyor. Ta ki Aksaray Son Dakika Haber Merkezi bu olayın üzerine irdeledikçe, eşeledikçe bakalım daha neler çıkacak AKP'de siyaset yapan Necip Çeçen hakkında. Buradan AKP Aksaray İl Başkanı Hamza Aktürk'e, milletvekilleri Cengiz Aydoğdu ve Hüseyin Altınsoy'a soruyorum. Necip Çeçen'in İl Genel Meclis üyesi olurken referansı kimdi? Ve 7 sülalesi, yani kardeşi 7 yıl hapis cezası almış, amcasının kızı ablalık görevinde yurtlarda ablalık yaptığı iddia edilirken öbür taraftan diğer yani bir başka amca çocuğu, yani amcasının oğlu ise bankadaki görevinden alınıyor. Ve AKP Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan ise FETÖ'yle mücadele ediyor. Aksaray Teşkilatı adeta FETÖ ile irtisaklı ve irtibatlı olanlarla ve onların yakınlarına kucak açıyor. İl Genel Meclisi yapıyor onları. AKP Aksaray İl Başkanı Hamza Aktürk, bu konulardan hiç mi rahatsız değilsiniz? Genel Başkanınız Erdoğan FETÖ'yle mücadele ederken siz il başkanı olarak FETÖ'yle irtisaklı olanları ve yakın akrabalık derecesi bulunanları partinizde bulunduruyorsunuz. Ve yönetiminizde de var. Bunu da yarın açıklayacağım. AKP Aksaray İl Başkanı Hamza Aktürk, Genel Başkanınız Erdoğan FETÖ'yle mücadele ederken sizler bu duruma sessiz kalıyorsunuz. Necip Çeçen'den istifa isteyecek misiniz? Yoksa Necip Çeçen'i partinizde devam mı ettireceksiniz? Bunu da çıkıp kamuoyu önünde açıklama yapmanız gerekiyor. Çünkü partinizin genel merkezi ve genel başkanınız Recep Tayyip Erdoğan FETÖ'yle mücadele ederken sizler FETÖ'yle bağlantısı olan kişilerin birinci derece yakınlarını partinizde durduruyorsunuz. Yani bu ülkede 15 Temmuz darbe girişimi sonrasında FETÖ, PDY terör örgütüyle irtibatlı olanların birçoğunun kardeşleri veya çocukları veya anne babaları görevlerinden uzaklaştırılırken bugün partinizin Eskil İl Genel Meclis Üyesi Necip Çeçen'in kardeşi 7 yıl hapis cezasına mahkum ediliyor. 7 yıl ceza almış oluyor. Yine Necip Çeçen'in amcasının kızı yurtlarda abla görevinde bulunuyor. Yine Necip Çeçen'in amcasının oğlu bankadaki görevinden FETÖ'den dolayı alınıyor. Ama diğer taraftan hani bir kardeşi değil, 7 sülalesi neredeyse, 7 sülalesi neredeyse FETÖ'yle irtibatlı, irtisaklı çıkıyor. Fakat siz Necip Çeçen'i partinizde tutuyorsunuz. Bu da düşündürücü bir not olarak tarihteki yerini alacaktır Hamza Aktürk. Ve siz, ben hep söylüyorum, bir muhalefet olarak konuşuyorum bunu ve mutlu da oluyorum. AK Parti'yi içindeki AKP'liler bitirecek diyerek. İnanın biz muhalefetlere artık gerek kalmayacak. Partinizi içinizdeki AKP'liler bitirecek. Ve biz de bundan gurur duyacağız. Mutlu olacağız muhalefetler olarak. Evet değerli izleyenler, hep diyoruz, umutlu yarınlarda, mutlu haberlerde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.
Son dakika haberlerini ilk sen duy. Şehrin korkusuz haber portalı aksaraysondakika.com.